Ben bazen kendimi zihin hapishanesine atarım. Bulurum zihnimde hakim, savcı. Bir güzel yargılarım kendimi. Sonra da keserim cezamı. Sonra da atarım kendimi zihin hapishanesine. Paşa paşa yatarım yarattığım kendi hapishanemde. Bunları sen mi yazdın?
<laughs> Ya nereden buldun ki sen şimdi bunları?
25. saat karalamalar. Yazan Selim Akarcalı. En son 3 yıl önce yazmışsın. Ben bu yazıları çok beğendim.
Ya çok teşekkürler. Yani öylesine yazdığım şeyler işte. İyi misin?
Sen beni heyecanlandırıyorsun.
Ben mi? <laughs> Yok canım, Allah Allah. Nasıl heyecanlandırıyor? Ya <laughs> çarpıntı, çok kahve içmişsindir. Biraz o yapar. Bende de oluyor.
Selim. Ben galiba senden hoşlanıyorum.
<laughs> Yok ya. Ne alakası var şimdi? Ben <laughs> gerçekten şeydendir o. Türk kahvesindendir.
Sen yalnız mısın?
Ben evet. Evet, yalnızım. Yalnız yaşıyorum. Hep yalnız oldum. Yani <laughs> alıştım da biliyor musun? Yazı dünyası biraz öyledir. Kendinle baş başa kalmalısın. Kendinle baş başa kaldığın zaman... Kapattı. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Bu ne şimdi ya? Allah Allah. Çok saçma ya. <laughs> Allah Allah.
Çok güzel bir kız. Yaşı da genç. Tam olarak ne dedi sana?
Tam olarak senden hoşlanıyorum galiba.
Durduk yerde.
Beni çok heyecanlandırıyorsun dedi.
Sen. Allah Allah. Başka?
Bir de böyle çok sık nefes alıp veriyordu.
Nefes darlığı gibi.
Kuah gibi.
Yani bence çok heyecanlandığı belliydi.
Bak güzel kardeşim. Şu güzellikteki bir kız sana bakmaz. Çünkü biz çirkinler kategorisindeyiz.
Ve bu bizim kaderimiz.
Memlekette arsa marsa bir şey mi var?
Yok be abi, bir şey yok.
Birikmiş para, Alaçatı'da ev.
Büyükbaş hayvan.
Bir şeyin kokusunu almış gibi. Böyle kızlar türedi çünkü. Özellikle bu yaş grubu kızlar varlığı olan erkekleri bir şekilde kafalıyor. Aynı sene çocuk yapıyor. İkinci sene boşanma, 10.000 nafaka, 3-5 ev, 2 yılda emekli oluyor anlayacağın. Böyle bir durumun kokusunu alıyor.
Doğru. Yani ben kim o kim? Ben bir defa yaşlıyım. O genç ve çok güzel. Ben bir defa çirkinim. Saçlarımda beyazlar var. Göbeğim var. Basen bile var bende. Erkek adamda basen olur mu? Niye hoşlansın ki benden? Doğanın kuralına aykırı.
Maalesef.
Maalesef.
Maalesef.